Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kuşadası pazarından herkese sevgiler, selamlar. Bugün yine Pınar'ın sergisinin başındayız. Harika harika, yine farklı farklı ee, sukulentler, kaktüsler getirmiş bugün yine Pınar. Çok çok muhteşem. Fiyatları da hani öyle yirmi liralık bulabilirsiniz. Ondan sonra şöyle ama farklı farklı güzel gerçekten çiçekleri var. on liralıklar var. yirmilikler var. Şurada on beş liralıklar var. Böyle harika harika sukulentleri var. Buralarda da aşılı kaktüsler var. Şuralarda böyle aşılı kaktüsleri var. Çok güzel, çok. Şurada da kanayan kalpler var. Kanayan kalpler her zaman bulunuyor. Şöyle bir çekeyim. Ve buralarda da kasımpatılar var. Kasımpatıların tam şimdi zamanı. Rengarenk orkideler, Atatürk çiçekleri. Aman Allah'ım. Şurada begonviller, sıklamenler. Buralarda bodur begonviller var. Böyle. Buralarda da rengarenk sıklamenler, balon çiçekleri, küpeliler, mandavilla, sandavilla, her şey mevcut. Ne isterseniz. Ay şu çok güzel bir sarmaşıkmış şurada. Çok harika bir sarmaşık var. Ne olduğunu bilmiyorum ama hiç görmedim. Çok güzel. Harika. Sarısı da var onun. Çok güzel. Hmm. Muhteşem muhteşem. Yani burası e, Kuşadası'nda Pınar'ın tezgahı. E, vallahi her tür var. İleriye doğru da var. Başka şöyle arkadaşlarımızın da var. Buralarda. Şöyle biraz biraz çekelim. Aha, ne ararsanız var. Ne isterseniz var. Buralarda şeyler, e, yılbaşı çiçekleri var. Hmm. Buralarda hava çiçekleri, bodurgüller, sukulent, kaktüs, ne ararsanız var. Bu sukulentlerin fiyatları ne kadar acaba?
Abla hepsi yirmi lira.
Hepsi yirmilik mi?
Evet, sadece şu renkliler otuz.
Anladım. He, tamam.
Şu büyükler de altmış lira.
Büyükler altmış. Şu büyükler altmış. Evet.
Çok güzel şuralarda mililer var. Sıklamenler. Şu çilli begonya ne kadar arkanızdaki? Bak şurada.
altmış abla.
altmış mı onlarda? Tamamdır.
Şakir, çiller elli mi altmış mı?
altmış. Tamam. Hmm. Burada da bodur begomiller. Begomiller ne kadar?
yüz.
yüz. Tamam. Begomiller yüz. Burada yine o, o, o kasımpatılar.
Sabahleyin dört tane aldılar, yüz yirmi beşten verdi onlar.
Şöyle bir geçelim hemen. Buralarda da sıklamenler yine. Orada Atatürk çiçeği, kasımpatılar, rengarenk. Evet, yine şöyle. Burası Şakir'in tezgahı. Buradan ben şimdi aşağıya doğru gideyim. Çünkü bugün yine Pınar'dan alışveriş yapacağım. Evet, Pınar'cığıma geldim. Şimdi alışverişimi yapayım. Önce bir çekim yapayım dedim. Arkasından alışverişimizi yapalım. Çok çok güzel. Evet. Kuşadası'na geldiğinizde böyle sebze meyve e, pazarının hemen çıkışında böyle Kuşadası çiçek pazarımız var. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Aman güzelliği.